Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nuri Hamza. Bugün sizlere beraber evet. 2 yıl önceki videolarımı izleyeceğiz. Evet, eski videolarıma bakacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Evet, 300 abone olursak eğer YouTube Türkiye'de yapılmamış efsane bir çekiliş gelecek. YouTube Türkiye'de yapılmamış bir çekiliş önceki çekilişten daha iyi olacak. Merak etmeyin yani. 300 abone de gelecek. Bir ay içerisinde 300 abone olabilirsek gelecek bu arada yani, onu da söyleyeyim de. Bu arada şarkımı dinlemediyseniz dinleyebilirsiniz. Şarkı 6 günde 174 izlendi yani. Ben bundan daha çok bekliyordum. 400 izlenme, 30 dakika yeni şarkı gelecek. 400 izlenme yaparsınız ya. 400 kişi izler, rahat izlersiniz abi. En çok izlenen video olur 400 izlenirse eğer. Bak şu bir ayda 200 izlendi. Şu 6 günde 174 izlendi. Görüyor musun farkı? İlk videomdan o zaman bir tanesini şey yapacağım. Şimdi şöyle bir yere geldim. Bak, gözümü kapattım, bir tanesine tıklayacağım. Ne geldi? Nerede? O, tıklayamamışım ki. Ne geldi? Aa, gülmeme challenge. Abi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda annem ve kardeşim var.
bu cidden çok kötü ya. Vallahi bak acayip kötü.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gülmeme challenge yapacağız. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Videonun sesinden konuştuğum anlaşılmamış ki. O kadar çok videonun sesini açmışım ki. Lan webcam bile yok ya. Biz gülsek kim ne anlayacak? Bu nasıl video? Keşke direkt videoyu koysaydım yani gülmeme challenge diye.
Tamam, annem kaldı.
Arkadan konuşuyoruz, dediklerimiz anlaşılmıyor bak. Abi bu ne ya?
En son annem kaldığı için o bir. Hadi devam ediyoruz.
Çık ya Allah'ım yani. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle buralardan yapalım. Ne geldi lan? Dur şu ikisinin arasında olduğu için bir daha yapıyorum. Ne geldi? Ölümlü antrenman. Bu rezil bir video. Bu rezil bir video. Neden ben bunu izlemek zorunda mıyım ya? Üf. Abi ben bunu izlemek zorunda mıyım? Cidden bak.
Allah gideceğim ya, bırakacağım gideceğim ya. Allah'ım yarabbim ya. Abi bize uzaylı suratı koymuşum, nasıl bir şey ya bu? Bak bak şunu, şu video, şu intro güzel de. Abi şurada KineMaster yazıyor. O yazı nedir ya? Ya insan bir reklam yapmaz ya. Bari gelsin. Evet arkadaşlar, KineMaster'i açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Evet, sponsorumuz deseydim bir de ya. Abi çok kötü ya cidden. Keserken yanlarda beyazlık kalmış bak. Çok kötü kesmişim. Beyazlıklar kalmış.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ölümüne antrenman yapacağız. Yani ölümüne kas yapacağız. Kasları görüyor musunuz? Bakın bakın. Nasıl da kas var. Sen. Görüyor musunuz? Efekt. Hepsi efekt bunların.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ölümüne antrenman yapacağız. Yani ölümüne kas yapacağız. Bakın şu kasları görüyor musunuz? YouTube bu videoyu izlese var ya, kanalı kapatır. Evet, şimdi buradan bir video daha yapalım. Bu birazcık 10 ay önce falan yakınlardan. Ne geldi? Good Game After bölüm 4.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi armanı yarat diyor. Armamız nasıl yani? Armanın rengini bir ayarlayacağız galiba.
Cahil. Armanın rengini ayarla. Armanı yarat diyor. Lan oğlum seçsene işte bir şey ya. Bakıyor boş boş.
Hı, böyle yap.
Evet.
Logo, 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 logo.
Logo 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 logo. Sandalyem nerede lan benim?
Tamam. Yok.
Abi bu nasıl bir video?
Halka yap bunu. Bir de şunu. Şunu kardeş.
Yüzümün yarısı gözükmemiş lan webcam'de. Manyak bir video.
Şu yap. Tamam.
Bak şu an gözüküyor yani webcam'de yüzüm.
Daha sonra bunu da bu yap.
Zevkime bak. Tekerlek yaptım logoyu.
Okey. Ama rengi beyaz.
Tekerlek yapmışım lan. Allah'ım. Ne geldi? Beat Fire Phone müziği. Dinleyelim. Bak bu videonun efektleri güzel. Bu videonun efektleri güzel.
Bu videoda bir şey yok ki. Şu an olsa şu anda yayınlarım. Beat Fire Fon müziği ne lan? Lan böyle bir başlık olamaz. Bak başlar kesin çarpı verdi bak. Yok, bir tik vermiş bir tek bir dahaki. Bir dahakiye bak. Fire yok. Beat yok. Fire beat. Bak Fire beat. Fire beat. Bak başlıklarına bir bakalım. Fire, Fire Steel, Type Beat, Reset, Fire Type. İyi ki yazmamışım yani bu uzun başlığı <laughs> yazamazdım çünkü. Baksana hala 3 nokta var. Neyse. Bu arada Lex Prodüksiyon'a teşekkür ederim, şarkılarda yardım ediyor. Yani telif atma <laughs> gösterdim diye. Lex Prodüksiyon'un kanalını da açıklamada bulabilirsiniz. Tabi şarkı bunun yarısında benim prodüksiyonum yardımcı oldu. Beat'te Lex Prodüksiyon yardımcı oldu. Evet, şimdi bir tane daha bakıyorum. Altlardan yapacağım. 1, 2, 3. Ne geldi? Vegas Gangster yeni köşk. Abi çok çok Oh my god. Abi bu video rekor kırmalı arkadaşlar. Çünkü kuşu göstermişim. Kuşun videosunu göstermişim. Rekor kırmalı bu video. YouTube'da en çok beğenilen videolardan birisinin arasına girmesi lazım. Yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız bugün ben böyle çok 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 eskiden Gangster Never Lost diye bir oyun çekmiştim. Ben değil aslında, kardeşim. Değil mi Paşa? Kuşumun adı Paşa.
Oha, adam kendine kuş almış bak, görüyor musun? Bir yıl önce kuşum varmış. Pardon, 2 yıl. Ya da 3. 2 2.
Tamam.
Kuşumun adı diyorum bak, kuşumun.
Değil mi Paşa?
Kuş sesiyle video çekti.
Tamam.
Dünyanın en iyi videosu cidden arkadaşlar.
Kuş. Ben neden böyle çok sade bir giriş yaptım?
Neden acaba? Yani sade. Çok mu sade? İnanılmaz sade değil mi arkadaşlar? Yani çok sade bir giriş yapmışsın.
Lütfen açılır mısın?
Evet.
Paşa ne yapıyorsun? Paşa bakar mısın?
Ne yapıyor bakın.
Videonun yarısında kuşu gösteriyorum.
Tamam.
Keşke sponsor alsaydım oğlum, bir dakikasında kuşu gösterdim. Evet, paşa kuşlarını açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. Sadece 19.99. Çok ucuz. Evet, başka ne yapalım? Neye bakalım? Tıkladım. Ne geldi? Ne geldi lan? 100 video 50 abone özel şarkı. Şu anda 50 videom var. Çünkü 50 tane videoyu sildim. Ben videolar silinince görüntülenme sayısı gitmiyor sanıyordum. Mal gibi 50 tane videoyu sildim. Şu an normalde 7000 görüntülenme olmam lazımdı. 3558 görüntülenmeliyim. 58'li bir şeyler işte. Lan bu 30... Oha, bu 32 like mi aldı? Kim attı lan bunu 32 like'ı? Oğlum. <laughs> Oha. Buna bu kadar hiç ilgi geleceğini düşünmemiştim. Şu klibin yine reklam yapmışım. Üstte KineMaster yazıyor bak bak. Üstte KineMaster yazıyor. Yine reklam yapmış. Buna mı geldi lan 32 like? Yok abi, yanlışlıkla atmışsınızdır siz. Yok, yanlışlıkladır. Şeye gidecektir ya bu like'lar. Benim şarkıya gidecektir. Yanlış video atmışsınız. Oğlum buna 32 like gelemez lan. Kapıyı açmışım. İçeri girmişim. Orada da şarkı söylüyorum. Sesim hiç anlaşılmıyor ki. Artık alt yazı koymuşum. Ağzıma takılıyor lan şarkı. Ne oldu? Bak kendi kendine kapandı. Kesin videoyu bitir artık diyor. Yeter diyor. Bitir şu videoyu diyor. O zaman videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.